Merhaba Yiğithan. Merhaba desene arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün arabacılık oynuyoruz.
Bugün arabacılık oynuyor. Oo, ne kadar güzelmiş senin mavi küçük araba.
Polis arabası.
Polis arabası mı o? Evet, küçük polis arabası. Tır geliyor şimdi. Kocaman bir tır. Onu da park edecek.
O ses ne?
Şimdi
Arkadaşlar o ses ne?
asansör sesi. Bence asansör sesi, evet.
Asansör sesi. Asansör sesi değil ya, parkur sesi.
Panjur sesi de olabilir. Evet, tır da oraya park etti arkadaşlar.
Şimdi siyah otobüse geliyor.
Siyah otobüs de geliyor.
Bu siyah otobüs de kazandı. Burası da kazanma yeri.
Evet babaannem.
Şimdi yeniden yarıştırıyoruz.
Yeniden şimdi arabaları yarıştırıyoruz.
Neften çok hızlı yarıştı.
Çok çok yarışıyor arabalar. Arabaları yarıştırıyor Yiğithan.
Bu biraz küçükmüş.
Öyle miymiş?
Biraz bu küçük. Biraz bu büyük ambulans arayayım bari. O süreceğim ben biraz. Bu ne biraz küçük geldi bana.
Evet babaannem.
Biraz küçük geldiği için oynamayacağım bunu ben.
Tamam. Şimdi ambulansı mı süreceksin?
Sonra oynayacağım bunu ben.
En hızlı hangisi gidiyor?
En hızlı bu gidiyor. En hızlı ambulans gidiyor.
Oo, çünkü ambulans yaralıları, hastaları hastaneye yetiştiriyor değil mi babaannem?
İşte burası hastane.
Evet.
Hastaneye onunla gidiyor ambulans.
Gel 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 gel. Geliyor. Geliyor. Güm. Güm demedi. İyi çarpışmıyor arabalar.
Arabalar bir çarpışacak şimdi. Bak şimdi.
Eyvah.
Arabalar çarpışma yapacak.
Eyvah. Arabalar kaza yaptı.
Hop güm.
Güm. Şimdi ambulans gelsin. Nadi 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 nadi. Hemen yolcuları, hemen yolcuları kurtar Yiğithan.
Kurtardık.
Hemen hastaneye götür ambulansla.
Önce polis arabası gidiyor.
Tamam.
Yine düştü. Bunu deneyelim o zaman. O zaman bunu deneyelim.
Dene bakalım. Nadi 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 nadi. Hemen yolu açmalısınız. Yaralılarımız var, hastalarımız var. Nadi nadi nadi. Çocuk arabayı hastaneye bırak artık. Bırak şimdi mavi arabayı götür.
Şimdi bunu ben yine yapacağım.
İğne yap. İyileşti mi?
İyileşmedi. İyileşti.
Hadi geçmiş olsun bakalım.
Bu kadar
Doktor bey geçmiş olsun. Kolay gelsin. Şimdi mavi arabayı götür. Nadi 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 getirdin oraya onu da.
kaza yaptı.
Eyvah, gene kaza yaptı. Ne olacak şimdi böyle ya? Çok kaza yapıyor bunlar. Gene kaza yaptı. Aa, takla atıyor araba. Polis arabası takla attı. Otobüs de takla attı.
Otobüs patlatmadı. Otobüs
Tır da takla attı.
patlatmadı.
Helikopter de takla attı. Allah, çok kötü bir kaza olmuş. Nani nani nadi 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 nadi.
Önce otobüse yardım edeceğim ben.
Önce otobüse yardım et. Hemen yolcuları çıkardın mı içinden? Çıkardın değil mi? Çıkardın.
Hop.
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 Kurtardın.
Güm.
Güm. Gene kaza oldu, takla at.
Hop.
Güm.
Güm.
Da di da di da di da di da di. Evet, ambulans gene hastaneye gidiyor. Gidiyor.
Yarın hastaneye götürüyor.
Yaraları hemen derhal hastaneye. Acil servis 112, acil servis 112. Doktor Yiğithan Karahan lütfen acile gelin. Doktor Yiğithan Karahan lütfen acile gelin. Yetiştirdin mi hastaları?
Yetiştirmiyor şu an. Yetiştirmek için hastaneye götürmem lazım çünkü. Doktor bey, benim bir fikrim var. Bir tane daha araba getirebildim. Bir sonradan bir tane daha araba getireceğim ben.
Evet doktor. Tamam doktor.